Ya hayırlı akşamlar Turgutcuğum. Biliyorsun ortalığı virüs sardı. Bak virüsün nasıl diyeyim, ben ilacını buldum bak şöyle. İlacı böyle alıyorsun eline. Sonra böyle şamarlıyorsun valim. Bak böyle şamarlıyorsun. Sonra getiriyorsun ağzına böyle. Sonra yalanıyorsun böyle. Bıyıklı.
Virüs mürüs kalmadı.
Bak şimdi. Üstüne bir de bu şalgam yapmışlar bak. Tamam. Acılar da var. Şöyle acılar var. Bunlardan da yedim mi valim? Virüs size uğramıyormuş. Benden sana tavsiye. Bir büyük rakı al. Akşam yatarken bir bardak, sabah kalkarken bir bardak, olay bitmiştir. Seviyorum seni kardeşim.